İyi günler herkese. Ben Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Murat Alkurt. Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalı'nda 2 doçent, 1 doktor öğretim üyesi, 1 öğretim görevlisi ve 26 asistan olmak üzere akademik personelimiz mevcuttur. Kliniğimize başvuran hastalarımıza sabit protezler, hareketli protezler ve implant üstü protez seçeneklerini sunmaktayız. Ayrıca estetik restorasyonlar da hastamızın tedavi yöntemlerinde uygulanmaktadır. Bu estetik restorasyonlarda zirkonyum restorasyonlar, laminate restorasyonlar uygulanmaktadır. Protetik diş tedavisi, hekimlik, estetik ve sanatın birleştiği ender, nadir anabilim dallarından bir tanesidir. Protetik diş tedavisinde ilerleyen teknolojiyle birlikte kullanılan yeni teknolojileri anabilim dalımıza entegre etmeye çalışmaktayız. Bu amaçla çeşitli programlar ve cihazlarımız mevcut. Teknolojik cihazlarımızın arasında CAD-CAM cihazımız mevcuttur. CAD-CAM cihazı bilgisayar destekli dizayn ve bilgisayar destekli üretim modelini içeren bir sistemdir. CAD bilgisayar destekli dizayn, CAM ise bilgisayar destekli üretimdir. CAD sistemiyle birlikte dijital ortamda hastalarımıza protetik restorasyonların tasarımı yapılmakta ve bu yapılan tasarımlar CAM sistemiyle birlikte bilgisayar destekli üretimi gerçekleştirilmektedir. Ağız içi tarayıcılar yardımıyla hastalarımızdan dijital olarak ağız içi görüntüleri elde edilmekte. Bilgisayar destekli dizayn programlarında hastaya özgü oluşturan dijital modeller üzerinde işaretlemeler yapılmakta. Bu işaretlemeler sonucunda da restorasyonlarımız elde edilmektedir. Bilgisayar destekli dizayn programları sonucunda hastaya yapacak olduğumuz protetik restorasyonların sanal ortamda son halini hazırlamaktayız. Bilgisayar destekli dizayn programlarıyla birlikte gerçekleştirilen işlemler sonrasında CAM aşamasına geçilmektedir. CAM aşaması bilgisayar destekli üretim modelidir. CAD-CAM dizayn işlemlerinden sonra CAD-CAM üretim aşamasına geçilmektedir. CAD-CAM üretim aşamasında kullandığımız cihazı görmektesiniz. CAD-CAM üretim aşamasında ürettiğimiz protezlerimizi sinterleme fırınında fırınlama işlemine geçmekteyiz. Diş hekimliğinde metal ve zirkonyum altyapılar üzerine porselen restorasyon uygulaması yapılmaktadır. Ayrıca sadece zirkonyumdan elde edilen monolitik restorasyon işlemleri de gerçekleştirilmektedir. Protetik diş tedavisi ailesi olarak herkese hayırlı günler diliyorum.